Sonra ben de işte şey diyorum. O da şey diyor. Vallahi dersten önce ben de bu kadar sinirlendim.
Ben Başak Özbek, bin dokuz yüz doksan bir doğumluyum, Antalyalıyız. Ee, Antalya'da İkizler Bale kursunda ilk önce baleye başlamıştım beş yaşında. Ee, annem ve abim işte hani bir kız çocuğumuz olursa işte yönlendiririm, yönlendirelim, ne kadar güzel tatlı gözüküyorlar demiş. Bu statta on dokuz Mayıs'ta böyle geçit törenlerinde hani minik böyle tütülü kızları görünce. Hikayem öyle başladı. Sonra ben gittiğimde böyle çok seviyorum gibi bir şey değildi ama ben balenin disiplini çok sevmiştim. Ee, Burak'ın olması şey gibi böyle nasıl diyeyim, bir şeye eserle ilgili kafana bir şey takılıyor, bir şey düşünüyorsun, hani objektif, doğru, gerçek bir şekilde söyleyecek tek kişi. Yani tabii ki repetitörlerimiz var, koreograflarımız var ama ilk önce mesela öyle bir şey olduğunda hep Burak'a sorarım. Çünkü onun Burak'ın teknik bilgisine, müzikalitesine her zaman çok güvenmişimdir. Ve e, hani dost acı söyler dedikleri, kardeş daha da acı söylüyor ya, o kısım insana çok iyi geliyor. Çünkü hep doğru, gerçek biri var orada. O yüzden hani yine olsa yine Burak'la beraber bu yolu yürümek isterim.
Ben korda bale sanatçısıyım ama Burak solist de tabii ki biz onunla hep beraber ikimiz çok hani büyük şeylerde oynayacağız dedik ama yol bu şekilde evrildi ve bu haliyle de yine hani e, o kadar güzel hani bizi tatmin etti, ailemizin bu kadar desteği, bu yani bizim ailemizde bu e, sanat yolunda ilerleyen ikimiziz. Bizden sonra yeğenimiz etkilendi. Şu anda a, abimin oğlu dokuz Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Klasik bölümden bu yıl mezun olacak. Hani bu güzel etkilenmeler de insana şey yapıyor. Demek ki doğru bir şeyler yapmışız diye. Ee, zorlukları tabii ki vardı. Hani bu bale gerçekten hem e, mental açıdan hem e, fiziksel anlamda çok zorluyor. Ama e, çok sevdiğimiz için o yolda çok aslında benim özellikle kendim için söyleyeyim bırakmaya çok yaklaştığım, aslında devam etmesem mi, daha mı başarılı olacağım, başka şeyler mi yapsam dediğim yerlere geldim. Orada hem Burak'ın desteği hem benim baleye olan sevgim devam ettirdi ve hani şu anda gerçekten hep iyi ki diyorum yani ne olmuşsa iyi ki olmuş. Yani ileride beraber bir şeyler yaratmak istiyoruz. Çünkü insanın hayatının anlam amacında bir şeyler yaratmak, bir şeyler ortaya koymak var ve umarım biz hani ileride bir eser ortaya koyabiliriz.
Ee, Başak'ın olması bence benim açımdan psikolojik açıdan çok et- etkeni var. Çünkü hem arkadaş hem iyi bir yol arkadaşı bale anlamında. Her şeyi ona soruyorum. Onun da bana sorduğu gibi birbirimize destek oluyoruz. Yani hiç, hiç onsuz bir hayat düşünemediğim gibi onsuz bir bale hayatı da düşünemiyorum. O açıdan çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Herkes bu e, mentallikte olmuyor. Çünkü hayatta herkesin yani bir yalnızlığı var, yalnız doğuyor ama ben yalnız olduğumu düşünmüyorum Başak sayesinde.